Kova burcu sıfır yedi on üç Nisan haftası. Tarot kartı. İmparatoriçe. İş kariyer. İmparatoriçe kartı. Yaratıcılığın, üretkenliğin ve verimliliğin simgesidir. Bu hafta projelerinde bereketli gelişmeler yaşanabilir. Özellikle yaratıcı alanlarda çalışan kovalar için fırsat dolu bir dönem. Yeni fikirler kolayca kabul görebilir, iş yerinde dikkat çeken bir duruş sergileyebilirsin. Aynı zamanda liderlik veya yöneticilik rolü alma potansiyelin yüksek. No, sabırlı ama istikrarlı ol, büyüme zaman alır ama bu hafta tohumları atma haftası. Para, finans. Maddi anlamda büyüme, kazançta artış veya maddi destek alma ihtimali yüksek. Bazı kovalar için ev, emlak, estetik ya da çocuklara yönelik harcamalar da gündeme gelebilir. Finansal yatırımların meyvesini almak için doğru zamandasın. Tavsiyem, maddi kazancınla birlikte paylaşmayı ve yatırımlarını dengelemeyi unutma. Sağlık. İmparatoriçe bedenin ihtiyaçlarına kulak verilmesi gerektiğini vurgular. Bu hafta özellikle beslenme, hormonal denge, dinlenme ve doğayla temas ön planda olmalı. Sağlığına şefkatle yaklaş, bedeni zorlamak yerine besle ve sev. Özellikle kadınlar için, kadın sağlığıyla ilgili kontrolleri veya doğurganlıkla ilgili konuları gündeme alabilirsin. Genel yorum. Sevgili Kova. Bu hafta senin için bereket, üretkenlik ve yaratım haftası. Toprak neyi alırsa onu büyütür, sen de bu hafta ektiğini biçmeye hazırlan. İmparatoriçenin güçlü ve doğurgan enerjisiyle sen de hem iş hem ruhsal anlamda büyümeye açıksın.